Efendim ben Deniz Bay Eko, Karadeniz Ekonomi'nin baş muhabiri. <laughs> Ekip duymasın. Bugün de neler konuşacağız neler. Karadeniz Ekonomi soruyor, vatandaş açık açık konuşuyor. Hadi sokağın nabzına.
Karadeniz Ekonomi dijital platformlarından Açık Konuş programından herkese merhabalar. Bugünkü konumuz Ordu'daki ev fiyatlarını konuşacağız. Kiralar yüksek mi, düşük mü, arz talep ne durumda, kiralık ev var mı? Tüm merak edilenleri Ordulu emlakçılara ve vatandaşlara soracağız.
Alım satım işlerinde yani bir durgunluk var. Piyasalardaki bu ekonomik kriz, doların, euronun aşırı yüksek olması her şeyi etkilediği gibi bizim sektörü de etkiliyor. İnsanlar yani bir şey almaya korkar durumda. O yüzden şu anda emlak sektörü durgun. Biliyorsunuz geçen sene pandemiden dolayı üniversiteler hepten kapandı. Öğrenciler kendi memleketlerine gittiler. Yani yeni kazananlar gelip de herhangi bir yere kaydını dahi yaptıramayanlar oldu. Bundan dolayı yani bu sıkışıklık sadece mesela Ordu değil, Türkiye'nin her yerinde oldu. Biliyorsunuz mesela İzmir'de insanlar, ben haberlerde kendim de okudum, gördüm. Otellerde falan adamlar dediler ki öğrenciler bize gelebilir. Yani gelsinler. Çünkü neden? Dışarıda kaldı insanlar, öğrenciler. Yani bu pandemiden dolayı geçen senenin kapanmış olması 2 senenin birikimini, 2 sene birikti. Yani 2 yıl öğrenciler birikti. Sonra geldiler hep beraber ev aramaya başladılar. Şu anda beni de aradılar. Öğrenciler kaç defa aradılar. Hani gelin dedim, hani yerim var. Ama tabii öğrenci bütçesine emlak komisyonu da biraz fazla gelebiliyor. Ondan dolayı başka alternatifler arıyorlar. 3000 lira maaş alan birisi gelip zaten 2 yıl yani 2000 liralık bir evde oturması da imkansız bir şey. Öyle bir şansı yok ama hani şu an Ordu bazında bakarsak eğer sobalı tercih ederse, çünkü doğalgazlı evler minimum yani şu anda 800 liradan aşağı 800 bin lira minimum. Doğalgazlı evler bu civarda. Ama şey isterse, sobalı isterse daha uygun evler var. 500, 600, 700 bu bantta bulabilir sobalı evleri. Tabi bunlar eşyasız olur. Mesela bizim bir tane eşyalı evimiz var. Kocaman bir ev. Ben mesela öğrencilere bunu da tavsiye ederim. Gelsinler 3 kişi, 4 kişi aynı evde dursunlar ama odaları farklı farklı olacak. Ben de üniversite mezunuyum. Ben de Ordu Üniversitesi'nde okudum. Türk Dili ve Edebiyatı mezunuyum. Yani biliyorum az çok. Gelsinler 3 kişi, 4 kişi. 5 artı 1 ev var mesela. Kirasını hani söyleyeyim. 1800 lira ve eşyalı. Yani uygun yani. 5 kişi kalsın. 5 kişi kalsın 300 lira versin.
Ya 300 lira şu an KYK parası. KYK'da kalanlar da 300 lira veriyorlar. O da yani tam şeyse, tam KYK ise böyle yarı özel falan da var onlarda.
Şu an konut olsun, kiralık olsun, hani satış olsun her şekilde durgun. Niye diye sorarsanız bugün galeri de durgun. Bugün farklı esnaf da durgun. Şimdi konut neden durgun söyleyeyim size. <clears throat> Bugünkü şu faiz oranlarına bakarsanız bugün siz de olsanız, farklı bir vatandaş da olsa yani parasını bu şekilde yatırım yapmak istemiyor. Çünkü faizler yüksek olduğu için adamın örnek vereyim 1 milyon parası varsa adam bu parasını gidip faize yatırıp daha fazla getirisi olabiliyor. Yani bir de alım gücü düşük olduğu için bugün herhangi bir yani düşük bütçeli bir vatandaş bir kredi çektiğinde bunun geri ödemesi 3000-4000 bandına çıkabiliyor. Yani bu yüzden kiralar bu şekilde fazla olabiliyor. Yani geri ödemesi fazla olabiliyor. Faizleri fazla olabildiği için çok yani konutlarda biraz durgun var.
Yani yatırımcıların gayrimenkulden bir kaçışı var mı yani? Öyle bunu diyebilir miyiz?
Diyebiliriz. Niye sorarsan bu faiz oranı bir ara 0,64 oldu geçen senelerde. Bugün herkes o bankalara başvurdu, herkes kredisini aldı, herkes şeyini kullandı. Yani bu çok düşük olduğundan dolayı şu an zaten faizi aşağı çekemiyorlar. Çekemedikleri için bugün alım gücü de olmuyor. Vatandaş çok da yaklaşmıyor. Bugün parası olan gidiyor faize yatırıyor. Veyahut da dövize yatırıyor. Doların zaten şeyini biliyorsunuz. Yani ondan dolayı biraz durgunluğumuz var.
Evet. Peki Ordu'da kiralık ev fiyatları üniversitelerin de açılmasıyla 1,5 yıldır kapalıydı. Bir artış gösterdi. Bununla ilgili düşünceleriniz neler?
Ben şöyle düşünüyorum. Şimdi dediğim gibi yatırımcı arkadaşlar belki kredi çekip alıyor. Belki farklı şekilde aldığı için kredi çektiğinde iyi kötü burada bir masraf doğuyor. 3-3,5 arasında kredi ödemesi olan oluyor. Bu yüzden tabii ki fırsatçılar var ama fırsatçılar haricinde yani bu kredilerin ödemesi yüksek tutulduktan dolayı biraz da kiralara vuruyorlar yani açıkçası.
Biraz sohbetimizin başında bahsetmiştiniz. Ordu'da hani merdiven altı emlakçıların da bu sektörü biraz yukarılara çektiğini söylediniz. Bunun hakkında da bir şeyler söylemek ister misiniz?
Evet. Şöyle söyleyeyim. Biz şimdi sonuçta burada bir <clears throat> esnafız. Bizim bütün belgelerimiz aktif, yetki belgelerimiz aktif. Yani belgesi olmayan arkadaşlar da biraz şöyle söyleyeyim size, örnek vereyim. Bugün herhangi bir mahallede 300 bin liralık bir daire var. Adam bunun mal sahibi fiyattan haberi yok. 500 diyor. Bugün bu arkadaşlar, merdiven altı arkadaşlar bu portföyünü alabilmek için bunu 500'den de olsa kabul ediyor. Ama diğer yetki belgesi olan <clears throat> işi odaklayabilen, ben şöyle söyleyeyim sana. Bugün 350 bin liralık bir daire gelse bana, adam bana 500 dese ben bunun bu kadar etmeyeceğini söyleyebiliyorum. Sizin dairenizin bugünkü edebileceği rakam şunu diyebilirim. Bunun eksperliğini yapabiliyorum. Ama o merdiven altı arkadaşlar sırf bu portföy benden kaçmasın diye, çevre edinebileyim diye, bir de belgesi de yok. Bugün bunu 500'e dese onu tamam 500 eder deyip alabiliyor.
Yani biraz da piyasayı bunlar da yükselttiğini düşünüyoruz yani.
Ev bulmakta sıkıntı yaşıyoruz. Artı kiralar oldukça yüksek. Arkadaşlara da yardımcı oluyoruz ama hani 3-4 kişi bir evi tutmak zorunda kalıyorlar. Ev sahipleri de vermiyor. Biz de ona göre onlar için bir araştırma yapıyoruz ama orada da ev bulmak gerçekten çok sıkıntı. Yeni yapılar var ama öğrenciye ev vermiyorlar. Artı kiralar da olduğundan yüksek.
Aslında 5 ay önce bu kadar yüksek değildi ama öğrenciler bir anda üniversitenin açılacağı açıklanınca bir yükseldi nedense artık.
Aynen, yani o durum da var zaten. Hani talep arz ne olursa Türkiye'de bir şeye talep olduğu zaman hemen yükseliyor. Bunun da bir önlemini alamıyor şu anki hükümet. Bu konudaki düşüncelerimiz bunlar yani. Şu an işlerimiz, öğrenciler geldi. Ya şöyle söyleyeyim yani çok iyi değil ama öğrenciler geliyor tabii. Fena da değil ama öğrencilerin de şu an maddi durumları çok iyi bir durumda değil, iç açıcı durumda değil. Yeterince para bu tarz yerlere harcayamıyorlar yani. Genel olarak temel ihtiyaçlarına ayırıyorlar. Geri kalan miktarları buralarda bizlere veriyorlar.
Ya her hafta gelemiyor. Belki ayda bir defa ya da en fazla.
Aynen. Aynen. Haftada bir gelebiliyorlar.
Aynen.
Ya çok bir gördüğümüz yani haftada bir kere geliyor yani bir arkadaş.
Açık Konuş programında bugün Ordu'daki ev fiyatlarını, kiraların durumunu konuştuk. Yayınlarımız Karadeniz Ekonomi Dijital platformlarında tüm hızıyla devam edecek. Bugünlük bizden bu kadar. Görüşmek üzere.